Just the way you like. Maybe I could waste my time on you.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator ikiyi çekiyorum arkadaşlar. Evet, ilk çektiğimde birinci bölümü gelmişti. Hemen şöyle bu sefer kazıklamayacağım arkadaşlar. İlk bölüm kazıkladım. Yazık günah ya, adamlara adamlardan o kadar para araklıyoruz. Allah. Arkadaşlar üçüncü bölümünü gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Yoksa yeniden otobüsçülüğü bırakırım. Bırakırım vallahi billahi. Lan kaç T L kazandık? Uy. Bırakırım otobüsçülüğü vallahi billahi. Arkadaşlar yakında kafa topu videosu gelecek. Hemen videoda açıklayayım size. Hemen. Şöyle. Bir de arkadaşlar şu aynayı neden açmıyorum diyorsanız gerçekçi olsun diye bekleyin. Kameraya geçeyim içeriden. Şuradaki aynayı gösteriyorum. Heh. Oradaki aynayı gösteriyorum. Buradakini gösterince saçma oluyor. Ee, evet. Yolculuğumuza başlayalım. Hemen gidelim. Öbür videoya çok komik diyenler var. Bence de arkadaşlar. Gülmekten yani nasıl desem ağladım. Bakın. Gülmekten ağladım. Yani o derece komik. Karnım ağrıdı ya gülmekten.
Memlekette ismim var baba.
Yolcu biniyor ya. Tamam otobüsüm şey otobüsü olabilir ama yazık günah benim otobüsü değil mi? Otobüsüme de benim ya. Size de söylüyorum, siz şahitsiniz. Eğer bir tane yolcu derse otobüs konforlu değil filan değil milan değil filan derse şey yapacağım, hemen indireceğim. Ama inmeyeceği için korkutacağım onu. Magandacılık iki. What? What? Arkamda araba yok benim. İşte ben size bu yüzden diyorum arkadaşlar. Magandacılık kötü bir şey diye. Ama ben oyun için yapıyorum. Oğlum arkamda adam yok benim. Nasıl çarptı o bana? Allah Allah. Yolcular haklı, evet, bana küfür edebilirler. Uçakla gitseydim diyor. Oğlum bak seni burada bir uçururum şimdi. Aklın hayalin durur ha. Evet. Yol. Oo bak şey güzelmiş ha tır. Allah. Durun ya. Hakimiyetten çıktı otobüs. Dur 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 dur. Toparla otobüsü, toparla.
Yolcular şu an yüzde doksan iki mutlu. Mutlu değilsen indirebilirim canım. Açlıkları yüzde doksan beş. Hemen şurada görebilirsiniz arkadaşlar açıp kapadığım şeyde. Yani üç tane kafa var ya. Arkadaşlar erkek adamda fren olmaz. Şimdi iki dakikalığına duruyorum ve beni iyi izleyin. Yani iki dakika değil. Öylesine dedim bakın. Vın vın vın. Açılın yoldan. Arkadaşlar bir de bu otobüsün önüne atıyorum ışıklı yazılarla bir şeyler yazılabiliyor. Ben de ben de önüne yazacağım magandacı. Üste, üste ve alta yazabiliyorum. Üstüne magandacı yazarız. Altına da dolap kafalar yazarız. Güzel olmaz mı? Ama para lazım işte. Param var da otobüs alacağım. Evet, magandacılığa devam.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Bir de arkadaşlar harita seçebiliyorsun. Atıyorum İzmir'den Yalova'ya falan gidebilirsin ama para istiyor. Ulan dünyada her şey para olmuş be. Buraya bir hüzünlü müzik, hüzünlü. Havalı söz.
Memlekette ismim var baba.
Toparladım. Çok güzel toparladım. Ya işte kalbim arkadaşlar, size nasıl söylesem kalbim var ya güm güm güm. Oğlum bak bir de bizi patrona matrona şikayet edersen seni öldürürüm bak ha. Multimedyayı da açtım, kapatırım ha. Huh, kalbim nasıl atıyor erkek adamda. Allah Allah, dur dur dur. Ya ne yapıyorsun ya? Var ya otobüsümde levye olsa şu dolmuşun ağzını burnunu kıracağım ha. Evet, Yaşar geliyor, yani ben oluyorum, evet. Hmm, buraya bir Yaşar alalım. Tam da trafik lambasının orada hazırlanıyor ve mükemmel bir gidiş. Of, şimdi size bir ara gaz vereyim mi arkadaşlar? İyi izleyin. Nan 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 nan. Oğlum otobüs bozulacak lan. Oh, şu perdeyi de indirsek mi? Bakın üstte. Güneş yok ama ben açıyorum. Sayın yolcularımız. Dur burada mikrofon var, konuşayım. Daima. Oğlum konuş lan. Konuşmuyor. Konuşuyor mu? Ya bozuk bozuk oyunlar yapıyorlar ya. Oğlum ben ne ara geliyorum ya buraya?
Bu çok güzel bir dönüş yaptıysam arkadaşlar yorumlara herkes bir güzel yazsın. Bir de like ve abone atarsanız sevinirim. Şşş lan, yol önceliği bana ver. Ben minik bir fındık kadar bir otobüsüm. Ehliyetimi de kasaptan aldım. Yok, magandacılık şeyinden aldım. Du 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 du. İnşallah reklam çıkmaz. Ve reklam çıktı. Hemen bir videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kaç para aldık? Orayı kaçırdım. Ee, ne diyor? Hediyelerimizi de aldıktan sonra... Aa, hediyelerimiz yokmuş. Birader ben buradan nasıl çıkacağım ha? Arkadaşlar son kez sizinle bir arabamı modifiye yapmak istiyorum. Hemen nereden yapılıyordu lan? Yok, sürücüler değil. Sürücüler değil. Çok stres altındayım şu an. Garaja gir. Garaj, garaj. Şu an bir tane otobüsüm var. Galeri. Arkadaşlar evet, o size dediğim şey yazı bu. Dur, yazı nerede? Kişiselleştirelim. Aha bakın arkadaşlar. Atıyorum böyle yazılar yazabiliyorsunuz kendiniz. Kaç param var benim? altmış sekiz nokta dört K. Tamam, bir tane yazalım. Yere mi yazalım, yere. E ama burada Zux Games yazıyor. Ben istediğimi yazacaktım. Kaplamamız da varmış. Evet, şimdi ne alayım ben? Janta gerek yok. Tamam. Arkadaşlar sizlerle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve bay bay.